Bir değişiklik yapıp Polat ailesiyle başlıyoruz yine. Çünkü her gün yeni bir gelişme oluyor dedik ya, dizisi çekilecek galiba diye, sanırım dizi geliyor. Şimdi ailenin cezaevi durumunda bir şok gelişme yaşandı. Polat ailesinin üyeleri farklı cezaevlerine sevk edildi. Peki neden? İzleyelim.
Dilan Polat ve Engin Polat dosyası ile ilgili yeni gelişmeler, son dakika olaylar.
Şu anda da Dilan Polat savcının odasına doğru ilerliyor adliye koridorunda.
Cezaevinde tutuklu olan Dilan, Engin ve birçok Polat gelin cezaevleri değişti. Nerelere sevk edildiler? Neden yerleri değiştirildi?
Bir açıklamanız olacak mı?
Oh, içiyorum. Ah, bunu da sana ne?
Polatların şirketlerine talep edilen kayyum atanması sonunda gerçekleşti. Şimdi süreç ne gösterecek? Kayyumlar incelemeler sonucu ne delillere ulaşacak? Eylül ayının son günlerinde başladık bu serüvene. Dilan Polat ve Engin Polat hayatımıza çok hızlı bir giriş yaptı. Lüks hayatları, şatafatlı paylaşımları, şaşalı alışverişleri, görgüsüz tavırları derken ünlü ikili önce hayatımıza,
Hadi.
sonra cezaevine girdiler. Cezaevine girme süreçleri epey bir olaylı oldu. Gece yapılan operasyonla birlikte Polat ailesi tek tek sağlık kontrolüne götürüldü. O kısımlarda ünlü isimler rahat tavırlarıyla bize bir şey olmayacak gösterisi sergiliyorlardı.
Bir açıklamanız olacak mı?
Fakat öyle olmadı. Nezarethanede geçirdikleri birkaç günün ardından Polatlar elleri kelepçeli şekilde cezaevine gönderildi.
Şu anda da Dilan Polat savcının odasına doğru ilerliyor adliye koridorunda.
Hala çıkacaklarından emin olan Polat ailesinden Dilan Polat, masum olduğumuzu biliyorum diyerek de anlaşılan işledikleri suçların pek farkında değildi. Burada yine akıllara Dilan Polat'ın ailesinin çevirdiği dolapların sadece bir kısmını bildiği geldi. Gel gelelim Dilan ve Engin'in cezaevi serüveni başladı. Fakat onlar öyle isimlerdi ki tek bir soruşturma dosyası onlara yakışmazdı. Belki de unuttukları bir dava vardı. Banu Parlak'ın işletmesinin kurşunlatılmasında azmettirici oldukları iddiaları. Dilan, Engin ve Sezgin Polat 2 gün önce Küçükçekmece Adliyesi'ne bu dosya için getirildi. Davayı kontrol eden savcı üçlünün ifadelerini aldıktan sonra tutuklanmaları talebini nöbetçi sulh ceza hakimliğine yönlendirdi. Hakimlikte ikilinin tutuklanmasına hükmetti. Anlayacağınız Dilan ve Engin'in suç dosyası kabardıkça kabardı.
Polat ailesinin avukatları Sevinç Horoz tutukluluklarına itiraz etse de bu talepleri reddedildi. Dün Dilan ve Engin hakkında yine sıcak gelişmeler yaşandı. Engin Polat ve babası Sezgin Polat Çorlu cezaevine sevk edildi. Alper Kürşat Polat ve Zekai Tepe Kocaeli cezaevine sevk edildi. Can Polat, Halit Polat, Can Doğu ve Metin Yılmaz da Tekirdağ cezaevine sevk edildi. Bitmedi. İkilinin geçtiğimiz haftalarda 27 şirketlerine kayyum atanması talep edilmişti. 6 Kasım'da mahkeme tarafından şirketlere kayyum atanmasına karar verilmişti.
Tamam. Şeyler girdi içeri değil mi abi?
Dilan Polat, Engin Polat ve Sıla Doğu'ya ait olan güzellik ve kozmetik şirketlerine kayyum atandı. Kararlar geçtiğimiz gün Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayımlanarak yürürlüğe girdi. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu tarafından kayyum olarak Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Halil İbrahim Akyıldız, Yönetim Kurulu Başkan Vekilliğine Mehmet Nihat Arcagök, Yönetim Kurulu üyelerine ise Bülent Girgin, İcat Sayda, Gülşen Altınay, Münevver Gökgün Akkaya, Elif Düzen Özomay, Ahmet Miraç Akmen'in atanmalarına karar verildi. Peki bu süreçte neler yaşandı? Atanan kayyumlar ne gibi delillere ulaşacak? Bu deliller iddianame çerçevesinde değerlendirilecek mi? Polatların cezaevleri neden değiştirildi? Neden ayrı tutulmak isteniyorlar? Şimdi tüm detaylar stüdyoda.
İlerleyen zamanlarda hepsini göreceğiz.
Eşi deseniz mafyacılık oynuyor.
Önce kocan o kaçırdığı vergileri ödesin, tamam mı?
4-5 el ateş edildi.
Şimdi tutuklandıktan 11 gün sonra Engin Polat ve babası Sezgin Polat Çorlu cezaevine, Alper Kürşat Polat ve Zekai Tepe Kocaeli cezaevine, Can Polat, Halil Polat, Can Doğu ve Metin Yılmaz da Tekirdağ cezaevine sevk edildi. Şimdi yani can güvenliği için mi farklı cezaevlerine sevk edildiler yoksa mahkemesi uzun sürecek olanları mı uzağa gönderiyorlar?
Şimdi can güvenliği için de olduğu söyleniyor ama aslında şöyle bir şey var. Bunlar örgütlü suçtan tutuklular ve bütün örgüt aynı koğuşta olmaz.
Hı hı.
Olmaz yani mantık olarak olmaz. Artık yani orada içeride bir film çevirip avukatlarıyla dışarıya mesaj gönderebilirler. Bir şeyler kararlaştırıp yeni bir şey.
Tabii.
Ben programı açarken ayrıldılar demiştim. Orada aslında ince bir göndermede bulunmuştum. Sen boşanmak üzere ayrıldıklarını sanmış olabilirsin. Çünkü sen boşanmayla ilgili bir iddian vardı. Gördüğünüz gibi VTR'mizde de izlediğimiz gibi ayrıldılar. Çorlu'ya gitti. Çorlu cezaevine gitti Engin Polat.
Hı.
Ve Silivri'de kaldı Dilan Polat.
Ama boşanacaklar da zaten.
Şimdi evet.
Engin Polat ve Dilan Polat boşanacak.
Evet. Bunun böyle olması, fiziken de çok uzaklara düşmeleri birbirlerinden, moral olarak Dilan Polat'ı biraz daha çökertir mi?
Yandaki koğuştaydı kocası.
Ya insan her gün gördüğü kedisini göremezse bile tabii ki çöker, üzülür. En nihayetinde tüm Türkiye'ye çok büyük bir aşık kadın rolünü oynayan bir kadındı Dilan Polat. En nihayetinde kocasından bu kadar ayrı kalmak elbette ki psikolojisini bozar yani, bu çok normal bir şey ama buradaki cezaevi dağılımları yargılanacakları suçlara göre de değişiyor.
Güzel. Güzel. Evet.
İşte hangi cezaevine hangi sebeple gidecekleri, ikametgahları vesaire gibi detaylardan sebep de dağılabiliyor. Yargılanacakları sebeplerle alakalı olarak da dağılabiliyor. Benim ilerleyen dakikalarda bir sorum olacak. Bu dayının neden hiç adı geçmiyor? Gürsel Yılmaz mıydı?
O şu anda adli kontrol şartıyla serbest o. 4 kişi serbest bırakılmıştı ya, onlardan biri.
Ama o dayı da bayağı sağlam bu işlerin içerisinde adı geçen Gürsel Yılmaz.
Gürsel Yılmaz'ın üzerine şirket yok ama şu anda imza yetkisi olan şirket sahiplerini aldılar.
Ha, yani şu anda bir tek imza yetkisi olanlar içeride, anladım.
Evet.
Ama savcı da senin gibi düşündü ve itiraz etti hakimliğe. Onların da tutuklanması
İfadesine başvuruldu zaten. Değil mi?
sonra bu 16 kişi, 12 kişi mi 16 kişi mi? 12 kişi tutuklandı.
12.
Diğer 4 kişinin de tutuklanması gerektiği yönünde savcı daha sonra tekrar mahkemeye itiraz etti ama hakimlik reddetti.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu olayın kökünü söken gerçekten savcımızı tebrik ediyorum.
Evet.
Hiç peşini bırakmamış. Bazı arkadaşlar bana dedi ya yayında sana bu istihbaratlar gelmez diye. Bana gelen istihbaratları benim paylaşmak gibi bir misyonum olmadığı için her geleni paylaşmıyorum. Çünkü ben polis değilim, savcı değilim. Ama elbette ki belli <coughs> çevremiz icabı gelen bilgiler doğrultusunda çok yani önemli gelen bilgiler doğrultusunda bilip bilmeden de konuşmadığımız için her şeyi anlatmıyoruz burada.
Yapımcımızla paylaşıyoruz.
Fakat
Ardından yayına uygunsa sizlerin önünde konuşabiliyoruz.
aynen öyle yani istihbarat bana niye gelsin ki ayrıca? Bana istihbarat tanıdıklarımdan dolayı gelir. Bilal Bey'e gelir, gazeteci Bilal abiye gelir. Dolayısıyla da benim böyle bir misyonum yok. Neyse savcımız bu işi gerçekten kökünü söken, efendime söyleyeyim bu işin başından beri bütün detaylarına kadar peşini asla bırakmadığı için bu dosyanın bu kadar çok ayyuka çıkmasının en büyük başarısı savcı başarısıdır arkadaşlar.
Şimdi
Ya savcı tek başına savcı değil. Savcı tabii ki görevini güzel bir şekilde yapıyor ama bu bir adalet sistemimiz.
Savcının peşini bırakmamış olması.
Adalet Bakanlığı'na bağlı. Burada savcılar var.
şeyler var, hakimler var ve tabii ve savcıya ulaşmadan önce savcıya bağlı olarak çalışan emniyet görevlilerimiz var.
Ay, ama bu konuyla ilgilenen savcıdan bahsediyorum.
Hepsi görevini çok güzel yapıyor. Hepsi başarıyla çalışıyor. Tabii savcımız da
Ve yine içeriden aldığımız bilgilere göre de gerçekten Söylemezsem Olmaz programının ortaya çıkartmış olduğu bu vurulma davası, yani işte burada Halil İbrahim Kalkan'ın vurulmuş olması, Banu Parlak'ın dükkanının taranmış olmasının haberlerinin tüm detaylarını bizim yayınımızda paylaştıktan sonra da çok ciddi takibe alındığı bilgisini de aldık. Bunu da sizlerle paylaşalım.
Dilan Polat, Engin Polat'ın ayrılması, birinin Çorlu cezaevine gönderilmesi babasıyla birlikte Engin Polat'ın tabii ki çocukların ziyaretlerinde aksatacaktır. Çocuklar anneyi mi ziyaret edecekler ziyaret zamanı, babaya mı gidecekler? Bu da onları sevenleri, onları destekleyenleri düşündürtüyor.
Tabii farklı yerlerde.
Ama işte bugünleri baştan hesap etmek, düşünmek gerekiyordu. Suça karışmamak gerekiyordu. Bu duruma gelmemek gerekiyordu. Değil mi?
Ama bakalım tutukluluk kararı çıkınca,
Bir izleyicimiz yazmış, diyor ki örgütlü suçlarda örgüt üyeleri ayrılır diyor. Senin dediğine denk geliyor.
Ayrılır, ayrılması lazım.
Evet, doğru bilgi.
Evet, ayrılması lazım.
Kesinlikle zaten aynı yerde olmaları hataydı. Başta söylemiştik. Neden bir arada tutuyorlar aile üyelerini diye.
ama daha arkadaşlar tutuklanmadılar. Yani şu anda tutuklu yargılanıyorlar.
Hı hı.
Tutukluluk kararları çıktıktan sonraki hangi cezaevinde bundan sonra yatacakları da bu gibi prosedürleri düşünülerek alınacak bir karardır. Şu anda bir yargılama aşaması bu.
Bir de şu kıyafet meselesine izleyicilerimiz çok takılmış. Onu da belirtelim. Hani niye aynı kıyafetle, yani ifade verdikleri kıyafet, sağlık kontrolüne gittikleri kıyafet, evden alındıkları kıyafet aynı.
Evden alındıkları kıyafet.
Neden aynı? Başka kıyafetlerim yok diye her şeyleri var. Fazlasıyla var, marka olmamak kaydıyla, ama bunun bilinçli yapıldığı düşünülüyor.
Tabii canım, kendi tercihleri.
Ajitasyon.
Evet, evet.
Kendi tercihleri.
Biz perişanız.
Hiçbir yerde bulamazlarsa kantinden o alışverişi yapabiliyorlar. Cezaevi kantininden kıyafet alışverişini yapabiliyorlar.
Yok, çalışanları pazara gidip alışveriş de yaptılar, hatta görüntüleri vardı.
Ya.
Bu arada
Yani yeni kıyafetler alındı, gönderildi.
bazı gazeteciler ve bazı araştırmacıların bu konuda yön değiştirdiği, bu davayla ilgili yön değiştirdiği.
Ay çok özür dilerim Bilal abi, dur ben bu bilgiyi de paylaşayım. Bu bir taktikmiş. Bu arada Prenses Diana'nın da taktiğiymiş. Her gün aynı kıyafetle görüntü verdiğin zaman basına, basın değerin azaldığı için bu anlamda bu bir trik, bir psikolojik bir şeymiş tanım.
Hı hı.
Aynı kıyafetle çıktığı zaman basındaki haber değeri azaldığı için aynı kıyafetle görüntü vermesi konusunda yönlendirilmiş olabilir.
Hı.
Çünkü aynı taktiği zamanında Diana da yapmış.
Geç onları, geç onları. Artık cezaevinde demir parmaklıklar arkasındayken hala PR'ı düşünebilecek durumda olduklarını hiç zannetmiyorum. Önceki Dilan Polat onu düşünürdü elbette ama şu anda o kafalarda olamaz.
Yok işte PR olmasın ve artık haber değeri taşımasın diye. Yani PR değil,
Evet.
Şimdi
taktik.
Şimdi
şirketlere de toplam 27 şirkete de kayyum atandı.
Son gelişme.
Evet. Evet, kayyum atanması gerçekleşti. O beklenen bir şeydi.
Evet.
Gerçekleşti. Artık çalışanlar maaşlarını alabilecekler. Bu şirketlerin dışarıya olan borçları planlanacak.
Hı hı.
Ve girdiler artık kayyum takibinde olacak. Hesaplar kayyum takibinde olacak. Bir de içeride çalışanlar oralara görevli olarak gelen gazetecilere o garip tavırları yapamayacaklar. Çünkü içeride devletin görevlisi onların amiri durumunda. Bizim arkadaşımız haber yapmaya gittiğinde hatırlarsanız Levent şubelerine işte kapıyı yüzlerini kapatmışlardı. Bizim muhabirimizin ve kameramanın perdeleri kapatmışlardı.
Hı hı.
Oradan buradan gidin demişlerdi. Artık devletin denetiminde, gözetiminde olacak Dilan Polat, Engin Polat iş yerleri. Çalışanlar tabii.
Çalışanlar da maaş bekler, çalışıyorlar yani global bir ekonomik kriz var yani herkes de geçimini düşünmek zorunda, onları da anlamak lazım tabii.
Tabii.
Onların bir suçu yok ki, patronların işlediği hatalar bunlar düşünecek olursak.
Ama kayyum tarafından işletildiği zaman onlar aynı şekilde maaşını almaya devam edecek.
Tabii almaya devam edecekler değil mi?
Evet, devlet işletecek.
Devlet işletecek artık.
Devlet işletecek. Evet, bu güzel bir şey tabii. Güzel bir şey.
Ama tabii ki yani devlet de işletse ne kadar eskisi gibi talep olacak orası muamma elbette ki.
Hı hı.
Bu arada demin yarım kaldı. Saf değiştirenler oluyor. Bu konuyla ilgili bazı gazeteciler ve bazı araştırma yapanlar bu Dilan Polat, Engin Polat dosyası ile ilgili hadi avukatların bir öyle konuşması bir böyle konuşması anlaşılır ama gazetecilerin ve bu işle ilgili araştırma yapıp ben ortaya çıkardım diyenlerin birdenbire Dilan Polat hiç ceza almayabilir. Dilan Polat işte en fazla şu kadar ceza alıp serbest kalabilir Engin Polat demeleri garipseniyor, garip karşılanıyor. Lütfen doğru bir çizgide olun. Bir böyle, bir böyle, bir böyle olmayın.
Ama Bilal abi ihtimaller konuşulur. Bunun adına muhakeme denir zaten.
Hayır efendim. Hukukta bir doğru yol vardır. Kanunlar çerçevesinde konuşursun. Yani şimdi burada bize bağlanan Dilan Polat'ın avukatı gibi sadece 4 tane ana konudan suçlanırken Dilan Polat, Engin Polat tekrar sayayım o zaman. Yasa dışı bahis ve çok kuvvetleniyor şu anda yasa dışı bahisle bu kara paranın büyük oranda yasa dışı bahisle Engin Polat, Dilan Polat şirketlerine girdiği %90 ihtimal, %90. %10'u da mail order yoluyla girdi deniyor. Çok kuvvetli ihtimal. Şimdi yasa dışı bahisle suçlanıyorlar. Bu Kıbrıs'ta öldürülen Faralyalı'nın başını çektiği ve bütün Türkiye'nin ondan sonra daha bir bu konuya hakim olduğu konu. Yasa dışı bahis çok tehlikeli ve Türkiye'yi
Faralyalı değil, falyalı.
Evet, yasa dışı bahis baron olarak isim geçen kişiler, iddialar var.
Falyalı. Tamam.
Evet,
Tamam,
Vefat ettiği
evet Bilal abi.
tamam ve Türkiye'nin başına çok büyük bir vefat etti.
için söylüyor herhalde.
Türkiye'nin başına çok büyük bir bela. Yasa dışı bahis.
Hı hı.
Ondan sonra örgütlü suç. Örgütlü suç.
Kara para aklama, vergi kaçırma.
Örgüt kurup örgütün başına geçmek.
Evet.
Tamam, artık ne olduğunu 3 yaşındaki çocuk bile ezberledi.
Vergi kaçırma. Hayır efendim, ne olduğunu ama bir dakika şimdi diyorsun
Ezberledik artık suçları Bilal abi üst üste.
Ama ben sana diyorum ki muhakeme...
ki bu kadar ağır suçlar varken 30 seneye yakın ve kurşunlama şimdi eklendi. Banu Parlak'ın işi. Bu kadar ağır suçlar varken hala hayır efendim.
Vallahi Bilal abicim, bu ülkede kadın öldüren adam çıkıyor. O yüzden bu işin de muhakemesini doğal olarak insanlar yapar. Anlatabiliyor muyum? Kadın öldüren, çocuğa tecavüz eden adam dışarı çıkıyorsa bu suçlardan dolayı da insanların çıkma ihtimali gazeteciler masaya yatırır.
Dosya bu dosyayı konuşuyoruz.
Doğal bir şey bu. Bu dosya o dosya.
Hukuk çerçevesi hayır.
Hukuk çerçevesinde gerçekleştirilmiş olaylar muadil olarak örnek alınır
Senin söylediğin başka. Senin söylediğin başka.
Şimdi gazeteciler de artık magazin konuşmaya başladı.
davalarda.
Bir isim de Cüneyt Özdemir, çok başarılı bir gazetecidir. YouTube programında Söylemezsem Olmaz'ı tebrik ediyor ve magazini takip ettiğini de itiraf etmiş.
Cüneyt Özdemir'e de buradan sevgiler, selamlar.
Editörlerimizi ve bizleri de takdir etmiş. Enerji belgeseli yapmıştı. Bir izleyelim mi görüntüleri?
Cüneyt Özdemir'e teşekkür ederiz de biz de şunun altını çizelim, şunu hatırlatalım. Cüneyt Özdemir'in söylediklerinin üzerine biz bu konuyu ucundan ipliği çektiğimiz günlerde hiçbir ekonomi gazetecisi, siyaset gazetecisi, ciddi gazeteci bu konuya bulaşmadı. Hiç kimse bu konuyla ilgili, evet, bu konuyla ilgili kalem oynatmadı.
Kahve içiyorlardı, sohbet ediyorlardı, övüyorlardı.
Hiç kimse ama günlerce ne zaman ki arkadaşlar bunu iyi lütfen bu söylediğimi yabana atmayın. Ne zaman ki dönün bakın arşivlere, gazete arşivlerine, MASAK ön raporu yayınlandı. Sabah gazetesinde haber oldu. O gün herkes yazmaya başladı. Bütün köşe yazarları ben biliyordum zaten. Ben söylemiştim zaten. Ben demiştim zaten diye yazmaya başladı arkadaşlar.
Çok menfaatlenen gazeteciler de türedi bu işten.
Evet,
Tabii adını duyurmak için.
MASAK ön raporu olmadan hiç kimse cesaret edip de Bilal Özbilge tehdit telefonları alırken neredeydiniz?
Yeni yeni isimler.
Neredeydiniz Bilal Özbilge? Beyaz TV'nin kapısına geldiklerinde motosikletlerle sizler neredeydiniz? Anlı şanlı gazeteciler. He? O motosikletler gittiler, Banu Parlak'a kurşunladılar. Neredeydiniz? Hadi oradan be, gazetecilermiş.
Sen niye çıkıştın Cüneyt Özdemir'e Bilal abi?
Cüneyt Özdemir'e değil, Cüneyt Özdemir'i seviyoruz.
Ha, onu açıklayalım yani.
Saygım sonsuz Cüneyt Özdemir'e. Cüneyt Özdemir'e değil benim bu söylediklerim.
Sözde hukukçulara adını duyurmaya çalışan gazetecilere çıkışacaksan çıkış bence, değil mi?
Evet. Evet, aynen onlara, aynen ve adını duyurmaya çalışan gazetecilere.
Heh, yani.
Cüneyt Özdemir'e değil benim bu çıkışmam.
Cüneyt Özdemir çok değerli bir gazeteci.
Hayır, hayır.
Gerçekten bizim de sıkı takipçisi olduğumuz isimlerden bir tanesi.
Hayır, evet.
O yüzden onun ağzından bu cümleleri duymak gerçekten gurur verici. Bizi izlediğini, takip ettiğini bilmek.